Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Avrupa ülkesinden Türkiye'ye teklif, aktif rol alın. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla hızla silahlanıp ordusunu modernize eden Polonya'nın savunma sanayisi pazarında Türkiye'nin aktif rol alabileceği ifade edildi. Polonya'daki Varşova Enstitüsü'nden Uluslararası İlişkiler ve Güvenlik Uzmanı Michael Werbowski, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Türkiye'nin Polonya'yı Türk savunma sanayisi için cazip bir pazar olarak görmesi gerektiğini söyledi. Werbowski, Polonya'nın bu yıl gayri safi yurt içi hasılasının, GSİH, %4'ünü savunma bütçesi olarak kullanacağını belirterek eski Sovyet döneminden kalma askeri teçhizatının çoğunu Ukrayna'ya gönderen ülkenin, İngiltere ve Güney Kore gibi ülkelerle anlaşmalar imzaladığını dile getirdi. Polonya'nın NATO'daki en modern silahlı kuvvetlerden birine sahip olduğuna işaret eden Werbowski, Varşova, bu tedarik sürecinde polonizasyon olarak bilinen ulusal yeniden silahlanma ve askeri yenileme politikasının bir parçası olarak bu silahların üretiminin Polonya'da yapılmasına izin veren imtiyazlar elde etti, ifadesini kullandı. Werbowski, Polonya ordusundaki asker sayısının 2035'e kadar 300 bine çıkartılması hedefine ilişkin şunları kaydetti. Bu sayı, herhangi bir NATO üyesi ülkenin, özellikle de Türkiye'nin standartlarına göre bile oldukça yüksek. Bu rakamlar, Polonya Savunma Bakanı Mariusz Blaszczak'ın, ülkeyi Avrupa'da gerçek bir kara süper gücü haline getirme yönündeki iddialı hedeflerine uyuyor. Askeri ittifakın kendisine sorması gereken soru şu, Polonya'nın NATO'nun doğu kanadında Rusya'ya karşı potansiyel bir siper olarak hareket etmesi ve kendisini bir saldırı gücü olarak konumlandırması mı yoksa Ukrayna'nın batısında Rusya'ya karşı caydırıcı bir güç olarak mı hareket etmesi gerekiyor? Polonya'nın son dönemde ordusuna yaptığı yatırımları anımsatan Werbowski, Türkiye'nin Polonya'yı Türk savunma sanayisi için cazip pazar olarak görmesi gerektiğinin altını çizdi. Werbowski, Ukrayna'daki savaşın, dronların savaş alanında çok etkili ve düşman kuvvetleri için çok yıkıcı olduğunu kanıtladığına dikkati çekerek şöyle devam etti. Bayraktar TB2 tipi insansız hava araçlarından bahsediyorum. Varşova ve Ankara'nın karşılıklı askeri teçhizat tedariki alanında yakın işbirliğini sürdüreceğinden emin olabiliriz. Türkiye, NATO'nun güney kanadı ve Karadeniz için ne kadar stratejik öneme sahipse Polonya'da ittifakın kuzey ve doğu kanadında Baltık Denizi kıyı şeridi boyunca o kadar stratejik öneme sahip. Ankara'nın Rusya-Ukrayna savaşında arabulucu olarak kilit rol oynarken aynı zamanda Kiev'e yardım sağladığına işaret eden Werbowski, Türkiye'nin Baltık ve Kuzey Denizi'ndeki en büyük askeri hava tatbikatlarına da katıldığını vurguladı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.